Evet, bugün burada farklı metot görüyoruz. Değişik bir çalışma sistemi var.
Şimdi uzun vadeye yayılı bir projenin ikinci ayağı bu. Daha evvel Abant'ta ve Riva'da başlattığımız Süper Lig hakemleri, A hakemleri ve tüm Türkiye'deki 600 hakeme yönelik bir norm çalışmasının devamı. Böylelikle hakemlerin sürati, koordinasyona yönelik, bacak kuvvetlerine yönelik, patlayıcı kuvvetlerine yönelik bir çalışma programının devamını. Böylelikle bütün hakemlere yönelik elimizde bir norm oluşacak. Bu norma göre de hakemler performansları, maç performansları artı bu performansları birlikte değerlendirilerek kendileriyle ilgili yıl sonunda bir karar kriteri oluşacak. Yani bilimsel, objektif bir karar kriteri oluşacak. Tabii bu tek başına bir özellik taşımıyor. Mutlaka maç performanslarıyla bu performansları birlikte değerlendirilecek. Özellikle uzun yıllardır ihmal olan bir konu şöyle ki bütün hakemlerimizin ciddi anlamda bir antrenman eksiklikleri vardı. Biz bu yoldan hareketle Gazanfer Hocam'la beraber ilk defa 2005 yılında bir antrenman CD'si hazırladık. Türkiye'de ilk kez oluyor bir futbol hakemleri yönelik antrenman CD'si. Şimdi 2006 yılında bunu daha da geliştirmeyi planlıyoruz. Bu antrenman CD'sinde kuvvet, dayanıklılık, sürat, koordinasyon. Bakın eski yıllarda sadece profesyonel takımlarda gördüğünüz, futbol takımlarında gördüğünüz artık koordinasyon antrenmanlarını artık hakemler de tüm illerinde o koordinasyon CD'lerini izleyerek yapıyor hale gelecekler. Uzun bir dönem sonra, tabii biz bu dönemin kısa olmasını arzu ediyoruz ama artık çabuk kuvveti iyi, en az futbolcular kadar müsabaka koşullarına kolay uyum sağlayan, kuvvetli, süratli bir hakem neslinin gelmesi için çaba gösteriyoruz.